Evet arkadaşlar, madenlerimize devam edelim. Bilmemiz gereken bir diğer önemli madenimiz krom. Krom, çeliğe sertlik vermek, paslanmaz çelik elde etmek amacıyla kullanılan önemli bir madendir. Ve Türkiye'nin Senozoik dönemde şekillenmesi, yani 3. zamanda oluşması krom yatakları açısından da ülkemizi zengin kılan bir faktördür arkadaşlar. Türkiye'de krom yatakları için özellikle bilmemiz gereken başlıca çıkarım alanları içerisinde Elazığ'ın Guleman bölgesi dikkat çekmekte. Elazığ Guleman çıkarttığı kromu aynı zamanda bu bölgedeki tesislerde işliyor arkadaşlarım. Bunun yanı sıra bir diğer önemli çıkarım alanı olarak Ege ile Akdeniz'in kavuştuğu Fethiye, Köyceğiz, Denizli, Dalaman çevresi gösterilebilir ve bu bölgenin kromu Antalya'daki fabrikalarda işlenir. O zaman arkadaşlar burada şöyle bir mantık kurabilirsiniz. Elazığ bir önemli fabrikaya sahiptir. Yanında Antalya'yı gördüğümüzde krom fabrikası diyebiliriz. Yine Elazığ önemli bir fabrikaya sahiptir. Bir önceki konuda gördüğümüz Samsun'un yanında eğer görüyorsak bu da bakır fabrikasını ifade etmektedir. Yani çıkarım alanları olarak burada Guleman bölgesine özellikle dikkat edeceğiz. Çıkarttığı kromu yine Elazığ'da işlediği için bir de Fethiye Köyceğiz taraflarının kromunun Antalya'da işlendiğini bileceğiz. Bunların dışında yine Türkiye'de önemli çıkarım alanları içerisinde Orta Toroslar bölgesinde Pınarbaşı, Karsantı tarafları, yine Doğu Karadeniz'de Doğu Anadolu sınırını çizen Kop Dağı çevresi, yine Güney Marmara'da Bursa, Kütahya, Eskişehir yörelerinde de önemli çıkarım alanlarıyla karşılaşabilmekteyiz. Bir diğer önemli yeraltı kaynağımız bor madeni. İğneden ipliğe pek çok işe yarıyor bor. Mesela elyaf elde ediyoruz, ısıya dayanıklı cam endüstrisinde bor cam dediğimiz sanayide kullanıyoruz. Plastiğin içerisine katıyoruz, temizlik maddeleri, yine deterjan yapımında kullanıyoruz, fotoğrafçılıkta, çimento, ilaç, boya ve pek çok sektörde bor kendinden bahsettiriyor. Yine arkadaşlar roket yakıtı, işte motorlara yağ katkısı olarak da çeşitli sektörlerde bor madeni kullanılmakta ve dünya borunun da yaklaşık %70'i Türkiye'dedir arkadaşlar. Ve Türkiye'deki çıkarım alanına baktığınız zaman Susurluk Havzası ön plana çıkar. Burada Eskişehir, Kırka bölgesi önemlidir arkadaşlar. Yine Kütahya'da Emet tarafları dikkat çeker. Balıkesir, Bigadiç yöresi ve Bursa'da da Mustafa Kemal Paşa ya da diğer adıyla Kestelet dediğimiz yöre ön plana gelmektedir. Fabrikaların en eskisi, yani bor işleyen borasit tesislerin en eskisi Seyit Gazi bölgesinde Kırka taraflarındadır arkadaşlar. 1956 yılında faaliyete geçen önemli bir fabrikamız. Yine Emet'te bir fabrika görüyoruz. Bigadiş'te görüyoruz. Bir de Bandırma yöresinde, Balıkesir Bandırma tarafında önemli bir fabrika görüyoruz. Ve Bandırma Limanı aynı zamanda Türk borunun dünyaya ihraç edildiği liman olma özelliğini de göstermektedir arkadaşlar. Buralarda yani çıkarım alanlarında genelde fabrika kurulduğunu da bu noktada söylemek mümkündür. Yine arkadaşlarım bir diğer bilmemiz gereken önemli yeraltı kaynağımız boksittir. Boksit alüminyumun ham maddesidir. İşte pencere doğrama sistemlerinde, araç kaportası yapımında gibi çok farklı konularda biz alüminyumdan yararlanıyoruz. Hatta uzay sanayisinde hafif ve dayanıklı bir malzeme olmasından dolayı pek çok makinenin kullanımında yine boksit değerlendiriliyor. Bu noktada arkadaşlar Türkiye'de boksit için ön plana çıkan yer Seydişehir Konya ilçesi biliyorsunuz. Seydişehir yöresi burada dikkat çekmekte. Ve özellikle Seydişehir hem çıkarım alanları açısından önemli bir yerdir hem de fabrika noktasında da tek örnektir. Çünkü Türkiye'nin alüminyum fabrikası Seydişehir'dedir arkadaşlar. Ve bu fabrika ihtiyaç duyduğu enerjiyi de Manavgat Nehri üzerindeki Oymapınar Barajı'ndan sağlamaktadır. Peki başka nerede var? Antalya Akseki civarı, ondan sonra Muğla Milas dolayları ve yine Zonguldak'taki Kokaksu yatakları diğer çıkarım alanı olarak verilebilir. Burada özellikle Seydişehir notu bizim için önemlidir arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer önemli kaynağımız fosfattır. Fosfat gübrenin, kimyevi gübrenin ham maddesidir. Türkiye fosfat yatakları açısından zengin bir ülke değil. Yani ihtiyaç duyduğumuz fosfatın biz %90'dan fazlasını yurt dışından ithal etmekteyiz. Ve fosfat yatağı açısından en önemli dikkat çekici alanı tabii ki o zaman bilmek zorundayız. Bu da Mardin yöresidir arkadaşlar. Özellikle Mazı Dağı çevresi burada dikkat çeken bir işletmedir ve aynı zamanda fabrikası da bulunur. Hem çıkarır hem de burada işler. Bunların dışında Bingöl-Bitlis arası, yine Antep-Kilis yöresinde de az da olsa fosfat çıkarımı söz konusu. Ama dediğim gibi fosfat büyük oranda arkadaşlar yurt dışından ithal edilen bir kaynak olarak da düşünülebilmekte.